Beşiktaş Aston Villa maçındayız. Tadic vuruyor. Tekrar Tadic çizgiden çıkartıyorlar. Beşiktaş Aston Villa maçında Tadic'in kafasını çizgiden kafayla çıkartıyor Aston Villa'lı oyuncu. Karar gol yok. Bence gol. Bal gibi gol. İşte Tadic'in vuruşu kaleciden dönüyor. Tekrar Tadic kafa, top ağlara gidiyor ama hakem gol yok diyor. Aston Villa'lı oyuncu kafayla çıkarttı diyor. Oysa bence gol. Ve maça gelelim. Beşiktaş Aston Villa maçı. Dybala vuruyor dışarıya. Ve gol. Aston Villa'nın attığı gol. Bir şut top ağlarda. Beşiktaş 0, Aston Villa 1. Dolmabahçe'de Aston Villa 1-0 öne geçiyor Watkins'le. Ve kaçan gol Watkins'in. Watkins vuruyor dışarıya. Beşiktaş hata. Bir şut kaleci çıkartıyor. Tadic'in vuruşunu kaleci iyi çıkarmış. Ve goller Gedson'dan geliyor. İşte Gedson vuruyor top ağlarda. Beşiktaş 1, Aston Villa 1. Yine Gedson. Orta içeriye Muleka. Gedson dokunuyor top ağlarda. Beşiktaş 2, Aston Villa 1, gol Gedson.
Bir daha izleyelim Gedson'un golünü. Muleka'nın pası güzel. Maçın skoru Beşiktaş 2, Aston Villa 1. Gedson Fernandes 8.7 ile en çok puan alan adam belli zaten. Ve maçın da skoru Dolmabahçe'de Beşiktaş 2, Aston Villa 1.